Nereye gideceklerini sordu.
Kemal dayı boş musun?
İki katı fiyat istedi.
Dediğim gibi yüz liraya götürürüm. Kabul ederseniz götüreyim.
Sonra da indirmekle tehdit etti.
Şu anda da video açık, görüntüdeyim.
Yoksa başka bir araçla gidin.
Dayım şu senin plaka değil mi? Şu anda da video açık, görüntüdeyim.
He.
Aynen.
Kayda alındığını fark edince iddiaya göre yolculara büyük korku yaşattı.
Aynen senin.
Kayıt aldıktan sonra bana böyle bir tehditkar bir şekilde işte kayıt alıyorsun he, kayıt alıyorsun he, iyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun gibisinden konuşmalar yaptı. Ağzında böyle bir sakız çiğnemesi var. Gözler zaten fal taşı olmuş, ne madde kullandığı belli değil. Bir yandan alkol kokusu geliyor.
Avusturya'da yaşayan Oktay Çoban eşi, ablası ve eniştesiyle birlikte tatil için İstanbul'a geldi. Beyoğlu'ndan Fatih'te kaldıkları otele gitmek için de bir taksi durdurmak istediler ancak hiçbir araç durmadı. Onlar da şikayet etmek için telefonun kayıt tuşuna bastılar ve sonunda bir taksi durdu ve araca bindiklerinde taksici tarafından bir anda pazarlığa maruz bırakıldılar.
İşte gençler söylediğim gibi yüz liraya götürdüm. Ee, bu saatte zaten kalabalık. Araç bulman zor. İşinize geliyorsa gelmiyorsa başınızın çaresine bakın gibisinden. Onun üzerine ben kayıt aldığımı söyledim.
Bizi mi kaydediyorsun?
Aynen seni kaydediyorum. Bindiğimden beri, durdurduğumdan beri.
İyi, iyi, iyi yaptın o zaman. Yapacak bir şey yok o zaman.
Vallahi sen bilirsin dayı o zaman.
Demek öyle bir şey yaptın ha.
Aynen. İstanbul'da başkası olmuyor biliyor musun?
Ha. Çok güzel yaptınız, iyi yaptınız.
Kayda alınan taksici bu kez yolcuları korkutmak için elinden geleni yaptı.
Lambalardan kalkış. Araçta dört kişiydi. Kapıyı kilitledi. Kapıyı kilitledikten sonra e, virajlara keskin keskin girmelere başladı böyle. Hani bizi maksat bizi korkutmaktı.
Yolculuğun sonuna gelindiğinde taksimetre kırk beş lira yazdı. Gurbetçi gençler de bu görüntülerle taksici hakkında şikayette bulundu.
Çok güzel yaptınız, iyi yaptınız.